Evet kardeşlerim, kıymetli dostlarım, uzun bir aradan sonra hepinize selamlar diyorum. Arkadaşlar gerçekten çok çok uzun bir zaman dilimi oldu. Yani o yüzden sanki şu anda ilk defa video çekiyormuş gibi hissediyorum. Ee, bir konumuza gelelim. Şimdi arkadaşlar yaklaşık olarak Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım yaklaşık olarak dört beş aydır ben yokum. Herhangi bir video at- atmıyorum, atamıyorum. Haziran'dan öncesinde zaten çok fazla video atamıyordum. Her defasında diyordum ki kendime, işte bu sefer başlayacağım, bu sefer düzgünce başlayacağım. Neden bu kadar zamandır yoktum? Neden video gelmiyor? Ya da kanaldaki videolar neden silindi? Yani şu anda onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben ameliyat oldum. E, mide ameliyatı oldum. Mide ameliyatı olduktan sonraki süreçte e, biraz video çektim. Yeni bir projelere başlayacaktım. E, bu projeler neydi? Farm Games'ti, işte Farm Chef'ti. E, farklı farklı şeyler vardı. Yani Farm adı altında farklı farklı kanallar açıp her bir kanala farklı kategorilerden video atacaktım. Çünkü benim e, beyanım şuydu. Soner Karaduman kanalı adı altında işte oyun videosu, vlog videosu, farklı videolar atıyordum. Çünkü e, vlog videolarını izleyenler olduysa eğer her zaman şunu demişimdir. Ben sadece oyun oynamıyorum ya da ben sadece yemek yapmıyorum ya da ben sadece spor yapmıyorum yani. Benim e, ne yapıyorsam ben sadece o kanalda paylaşacağım diyordum. Bu şeyden çıkmam gerekiyordu. Bunu sonradan fark ettim. Çünkü insanlar e, sadece tek bir kategori üzerinden, yani mesela örnek veriyorum, adam oyun oynuyor, e, oyun videolarını seviyor, benim kanalıma geliyor, oyun videosunu izliyor, hoşuna gidiyor, abone oluyor ama sonrasında bir video geliyor. İşte örnek veriyorum, ne yapmışım orada, yemek yapmışım, bir şey yapmışım. Adam da o esnada unutuyor. Direktmen takipten çıkıyor, abonelikten çıkabiliyor. Biz zaten bu süre zarfında çok uzun bir ara verdik. E, bu arada zaten adam akıllı bir kitlemiz yoktu. Çünkü bir video geliyordu, bir video gelmiyordu. Bir video geliyordu, bir video gelmiyordu. Çoğu abone zaten shorts videolarından geldi. Daha yeni yeni ekibimi toplamaya başladım. E, elimden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi e, üç tane proje var kafamda. Yani aslında bunlardan iki tanesi normal olan şeyler. Birisi Soner Karaduman. Yani şu anki bu kanalı izlediğiniz kanal. Birisi fumnoire. Yani benim oyun kanalım olacak. Bu Soner Karaduman kanalında çoğunlukla vlog, eğitici, yemek, spor. Artık yani vlog adı altında, yani kameradan kendimi gösterdim. Oyun oynamadım. Bilgisayarda olmadım. Dışarıda yaptığım hayatta işte neler yapıyorsam onları elimden geldiği kadar atmaya çalışacağım. İşte spor olabilir çünkü spora başlamam gerekiyor. Dediğim gibi mide ameliyatı oldum ve e, sarkmalarım başladı. Spor yapmam gerekiyor. Aralıktan itibaren Allah nasip ederse spor videoları atmaya başlayacağım. İşte e, özel ders alacağım. Allah nasip ederse o özel dersi alırken elimden geldiği kadar video çekmeye çalışacağım. Fumnoire kanalı ise e, arkadaşlar Fransızcadaydı. Ya Fransızca'da ya da İtalyanca'da olması lazım. Kara duman demek. Yani kara ve duman kelimelerinin birleşimi aslında fumnoire.
Normalde farklı bir projemiz vardı. Bahsetmiştim zaten. İşte neydi bunlar? E, Fam Games'ti, Fam işte Central'dı falan vesaire. Fam Central, yani beş farklı kategoride ayırmıştım normal şartlarda. Dedim ki ben bu şekilde zaten bir tek bir kanalı yönetemiyorken beş farklı kanalı nasıl yöneteceğim? Normalde bu videoyu bile dışarıda çekecektim. Dışarıda çekmem gerekiyordu. Sırf bunun için işte e, yaka mikrofon aldık, bir şeyler yaptık. Hani elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama işim şu sıralar çok fazla yoğunlaşmaya başladı. Yani işten geç çıkıyorum, geliyorum, dinlenmem gerekiyor. Dinlendikten sonra da köpeğimi, e, Sasha'yı gezdirmem gerekiyor, yürüyüşe çıkartmam gerekiyor derken vakit kalmıyor. Sadece boş vakitlerimde yayın açabiliyorum. Bundan sonra her gün düzenli yayın açıyorum. Ya yayın zaten stabil arkadaşlar. Elimden geldiği kadar video çekmeye çalışacağım. Sabit olan şey şu anda yayın. Her gün. E, o da bir hafta bir hafta değişiyor. O da çalışma programımdan dolayı. Bir hafta sabahta çalışıyorum, bir hafta akşamda çalışıyorum. Bu da malum olarak yayınları etkiliyor. Bugün, bugün altı Kasım iki bin yirmi beş, bu hafta sabahtayım. Ee, akşamları sabit olarak Kick'te yayındayız. Fam Central olarak. Onu değiştiremiyorum şu an. altmış günlük süresi var maalesef. O altmış günlük süresi doluncaya kadar Fam Central olarak kalacak. Sonrasında fumnoire olarak değiştireceğim. Diğer oyun kanalını da alta ekleyeceğim. Dediğim gibi fumnoire'de oyun videoları olacak. Soner Karaduman'da ise sadece kamerayla dışarıdaki hayatım olacak. Şu anda gerçekten de biraz fazla heyecanlıyım. Yani çok fazla e, elimden geldiği kadar konuşmaya çalışıyorum. Hani düzgün, boş konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü bu kadar zaman geçtikten sonra gerçekten de kamera karşısında olmak insanı heyecanlandırıyor. Normalde bu kadar çok fazla heyecanlanabilen birisi değilim. Yani dışarıdayken bile telefonu tutup düzgün bir şekilde vlogumu çeker. Hani hiçbir şekilde çekinmezdim. Ama gerçekten de bu zaman diliminde e, sağlık problemlerim oldu. Güçsüz kaldım. Daha yeni yeni toparlanabiliyorum. Ciddi anlamda daha yeni yeni toparlanabiliyorum. Bu arada o mide ameliyatı şeyini de çekeceğim. Videosunu da çekeceğim. E, yüz yetmiş altı ile ameliyata girdim ben arkadaşlar. E, şu anda yüz yirmi kiloyum. Yani aslında eski zamandaki olduğum kiloya geri döndüm. Yani şu anki vücudumu beğeniyorum. Sadece tek sıkıntım şu anda fazla deri hafif bir sarkma yaptı ve onu da düzeltmem gerekiyor. Yani bu kalıbımı seviyorum aslında çünkü boyum bir doksan dört, bir doksan beş ve ona rağmen kalıplı olmayı seviyorum. E bu kilo alma olayı ne oldu? Arkadaşlar ciddi ilişki yapınca gerçekten insan kilo alıyormuş. Şimdi hatun mesaj, mesaj atacak. Ben sana kilo mu aldırdım şöyle böyle. Hayatım sen bana kilo aldırmadın. Örnek veriyorum. Bu herkes de yaşamıştır. Yani ciddi ilişkisi olan ya da ilişkisi olan. Birisi seni beğeniyor. Sen de yemek yemeyi seven birisin. Gecenin bir vakti mesela örnek veriyorum. O zamanlar bodyguardlık yapıyordum. Ee, bodyguardlık yaptığım zamanlar malum geceleri ayaktayım, gündüzleri uyuyorum. Gece oluyor, işte canım bir şeyler çekiyor. Hayatım ben acıktım ya. Neyse hadi konuşmaya devam edelim, sohbete devam edelim. Arada kaynasın. Bu direktmen diyor ki hayatım ye, ye anacığım ye, bir şey olmaz.
E biz de yemeği seviyoruz. Yedik yedik yedik. Affedersiniz, yiyip yiyip sıçamıyorum mesela. yüz yetmiş altı kiloya geldim. Ee, ameliyat oldum. Ameliyat olduktan sonra gerçekten de çok fazla güçsüz kalıyorsunuz. Şu anda enerjim yerinde. Sadece ağır şeyleri kaldırmakta gerçekten çok zorluk çekiyorum. Çok çabuk yoruluyorsun. Çünkü düzgün bir şekilde yemeğini yiyemiyorsun. E, yemeğini yemeyince vücut enerji üretemiyor. Çok çabuk yoruluyorsun, gözlerin kararıyor. Elimden geldiği kadar e, içerik üretmeye devam edeceğim. Fumnoire'de zaten e, yayın kesitleri olur, normal oyun videoları olur. Ekibi şu anda yeni yeni topluyoruz. E, yaklaşık olarak on beş yirmi kadar kişi varız. Ama bunları bir türlü mesela herkesi aynı anda toplayamıyorum. Çünkü herkesin farklı işi oluyor, farklı şeyleri oluyor. Dediğim gibi elimden geldiği kadar güzel videolar, içerikler üretmeye çalışacağım. Malum artık e, o lise zamanlarında değiliz. Üniversite zamanlarında da değiliz. Ve e, bunu ne zaman ciddiye alsam, bir şeyler yapmaya başlasam hep bir sonradan bir boka sarıyor açık konuşmak gerekirse. Bu kanalımız aslında, yani bu kanal Soner Karaduman kanalı çok birden büyüyen bir kanaldı. O da şuradan çıkmıştı aslında. Bir Red Dead Redemption videosunun olması gerekiyor. Sürekli olarak yorumları okuyan birisiyim. Hani kim ne yazmış, ne istemiş, ne hangi videoyu istemiş, ne yapmış, ne etmiş, iyi mi yazmış, kötü mü yazmış, sürekli olarak yorumları okuyorum. Yani yaklaşık olarak zaten üç bin, yalan olmasın, iki bin kusur kadar video vardı kanalda. Oyun videosu olsun, farklı vlog tarzı olsun. Ve sürekli olarak yorumlar geliyordu, beğenmeler geliyordu, bir şeyler oluyordu, etkileşimler oluyordu. Ben de yorumları okurken arkadaşımızın birisi şey yazmış. Abi bu kadar çok videom var, neden hiç shorts videon yok? Hani shorts videosu çeksene. Dedim ki mantıklı, Soner düşünsene shorts videosu insanlar sürekli olarak kaydırıyor. Dedim ki ben de shorts videosu yapayım. Abi shorts videosu yaptım. Bir baktım gerçekten çok izleniyor. Normal izlenmelerim yüz iki yüz iken shorts videoları bin izleniyor, bin iki yüz izleniyor. Hani bu benim gerçekten çok fazla hoşuma gitti. Dedim ki Soner buradan yürümeye devam et. Ama gerçekten bir aptallık yaptım. yirmi dakikalık bir oyun videosunu mesela örnek veriyorum başından sonuna kadar hiçbir şekilde editlenmemiş, bir şey yapılmamış bir video yirmi dakikalık. Bunu altmışar saniye, elli beş, elli beşer saniyeye bölüyorum. Yani yirmi tane bana shorts videosu çıkıyor. Ve ben bunu örnek veriyorum. Ee, gece on ikide başlıyorum. on ikide bir atılıyor, birde atılıyor, ikide atılıyor, üçte atılıyor, dörtte atılıyor, beşte atılıyor. Her saat başı bir tane video. Ve ben bunun gibi bir sürü yaptım. Yaklaşık olarak yedi yüz tane falan yaptım. Yani düşünsenize oyun oynuyorsunuz. O elli beş saniye insanlar komik videolar izliyor oralarda, bir şey yapıyor. Ve karşısına bir video çıkıyor. elli beş saniye boyunca birisi duruyor böyle, ya birisi dedim de benim tabii. Birisi duruyor böyle ve sadece oyun videosu var ve hiçbir şey konuşmuyor. Konuşmadığım zamana denk gelmiş ya da örnek veriyorum. Tam böyle konuşuyorum. Konuşurken konu diyorum. Diğer videoya ta, hani hesaba gelip hani o şekilde takip etmesi gerekiyor. Herhangi bir merak uyandırmıyor, bir şey uyandırmıyor.
Sadece kız arkadaşımla olan bir video gerçekten çok fazla izlenmişti. Sanırım küçük çocuk zannetmişlerdi sesinden dolayı. Gerçekten de ona çok yorum gelmişti. Konumuza gelecek olursak bir diğer konumuz ise Famcast. Yani bu Famcast'e şeye de Spotify'a da yayınlamaya çalışacağım. Bu Famcast'te arkadaşlar örnek veriyorum, herhangi bir elimizde bir konu olacak, herhangi bir şey olacak. Bu konu üzerinden ben konuşacağım. Gerek konuk, konuklar olacak, gerek farklı yapay zeka ile konuşacağım. Ee, o konu üzerinde tartışmalar olacak. Bunların hiçbiri belgelere dayanmayacak. Tamamen kendi düşüncemiz, konuğumun kendi düşüncesi de zaten yapay zekanın kendi düşüncesi diyemem de o komut işte, o yapay zeka işte. Ee, dediğim gibi üç tane proje var. Fumnoire, Soner Karaduman, bu ikisi kanal zaten. Esas projemiz Famcast. Famcast'i e, ilk konumuz ne olacak bilmiyorum. Eğer konu fikri olan varsa aşağıya yorumlarda belirtsin. Discord sunucumuz da şey yapacak. Discord sunucumuz güncellendi. Ekibimiz şu anda Discord sunucusunda. Discord sunucusunda gelip e, isterseniz oyun oynayabilirsiniz, isterseniz müzik dinleyebilirsiniz. Yani yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Çünkü ben bugüne kadar hep yalnız geldim. Bunu hiçbir zaman unutmam. E, tek başımaydım. O iki bin küsur videoda sadece bir iki videoda arkadaşım vardı. Onda da zaten şans eseri denk gelmiştik. Onun dışında bütün videolarımda tek başımaydım. Ama artık bir ekibim var. Ekibime güveniyorum. Elimden geldiği kadar güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Sizi eğlendirmeye çalışacağım. Çoğunluk olarak oyun şey olarak konuştum. Ama oyun dışında dediğim gibi Famcast'ten e, güzel proje var kafamda. Umarım gerçekleştirebiliriz. Umarım güzel bir içerik olur. Farklı farklı konu başlıkları altında tartışmalar olacak. Dediğim gibi benim hiçbir şekilde hani şimdi e, <laughs> şey yapamıyorum çok fazla ama e, benim bir belgem yok, bir şeyim yok. Sadece düşüncelerimi e, paylaşacağım. Fikirlerimi söyleyeceğim, düşüncelerimi söyleyeceğim. Çok kritik. E, <laughs> e, videoyu burada sonlandıralım. Biraz daha konuşursam yoksa. Üşüdün mü Saşa? Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi Famcast'te istediğiniz herhangi bir konu varsa, yani konu derken şu tarz olabilir. İşte örnek veriyorum, kadın ve erkek farkı. Ya da şu anda ben ne iş yapıyorum? Çöp kamyonu şoförüyüm. Çöp kamyonu şoförü ne gibi sorunlar yaşıyor, ne gibi sıkıntılar, çevreden ne istiyor? Yani bu tarz konular olabilir. Aklınıza gelen herhangi bir konu olabilir. Sapıkça olmamak dışında. Dediğim gibi kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.